Yeniden bir askeri birliğin içinde olmak inanılmaz heyecanlı gelmeye başladı.
Çek şu botu be! Hadi be! Ne için geldiniz buraya? Bu kadar mısın ha? Bu kadar mı? Can bu kadar mısın?
Hayır komutanım, devam edeceğim.
O zaman yetiş bota!
Onlarla çalışmak sadece kondisyon değil, ayrıca mangal gibi yürek de istiyor. Bazen gördüklerinize inanamayacaksınız. Türkiye'nin en özel birliklerinde zorlu eğitimler beni bekliyor. Böyle bir zorluk görmedim. Nefes alamıyorum komutanım.
Can. Alamayacaksan git başka yere.
Ben Can Karaman. Özel Tim yakında TRT Belgesel'de.